Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bir kimse eğer Bismillah ve tevekkeltü alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah derse şu iki melek onun yanına yaklaşır ve onu korurlar. Bismillah yani Allah'ın adıyla dediğinde onlar der ki sen Allah'ın adıyla Allah tarafından yönlendirileceksin. Tevekkeltü alallah yani tüm güvenimle Allah'a tevekkül ediyorum dediğinde melekler şöyle der. Gün içinde sana zarar vermeye çalışan herkese ve her türlü tehlikeye karşı sen korunacaksın. Ve o kimse la havle ve la kuvvete illa billah yani Allah'tan başka güç ve kudret yoktur dediğinde melekler der ki sen gün içinde gelecek her türlü zarardan korunacaksın. Kişi bunları söylediğinde iki tane şeytan gün içinde ona musallat olmaya çalıştığında şeytanlardan birisi diğerine der ki yönlendirilen, savunulan ve korunan kimseye karşı biz ne zarar verebiliriz ki? Ve o kişiye gün içinde zarar veremeyeceklerini anlayınca terk edip giderler.